Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim teslimen kesiran kesira. Pek muhterem dinleyenlerimiz, hepinizi Üsve-i Hasene, en güzel insan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem programından hürmetlerimle, muhabbetlerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hepinizin üzerine Allah'ın rahmeti, bereketi olsun. Cenab-ı Hak size, bize, bütün müminlere, Müslümanlara, İslam alemine ve e, insanlığa hidayet, rahmet, bereket kapılarını açsın inşallah. Muhterem dinleyenlerimiz, bugünkü programda Efendimiz Aleyhisselam'ın örnek hayatından Allah'a yakarışını ve onun örneklerini ele alacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her anını Rabbi ile, Allah ile beraberlik şuuru içerisinde geçirirdi. Çünkü onun gönül alemini Cenab-ı Hak tasfiye buyurmuştu. Tertemiz hale getirmişti. Cenab-ı Hak onun nefsini bütün fücurdan, onu fücura götürecek duygulardan ve hastalıklardan bizzat Yüce Rabbimiz kudret eliyle temizlemişti. O nefsi zekiye sahibi bir insandı. Kalbi pak idi, tertemiz idi, saf idi. O kalpte zerre kadar bir leke, bir küduret, bir karanlık, kirlilik yoktu. Efendimizin nefsi de böyleydi. Bizzat Cenab-ı Hak onu peygamber yaptığı için seçti, temizledi, tertemiz kıldı ve bize örnek gösterdi. Böyle bir kalbin, böyle bir nefsin Allah ile beraber olmaktan başka ne hali olabilir ki? Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselam onun hayatına baktığımız zaman hep Allah ile beraber, hiçbir zaman Allah'tan gafil değil, hiçbir zaman Rabbini unutmuyor, hep zakir halde, hep niyaz halinde, hep Allah ile beraber o gönül. Efendimiz gönlünü Allah'a vermişti. O gönül sürekli Allah ile beraberdi. Konuştuğu hep Allah'ın rızasına uygun şeylerdi. Baktığı Allah'ın rızasına uygun şeylerdi. Dinledikleri böyleydi. Adımları da her şeyi de Efendimizin Allah'ın rızasına uygun olarak devam ediyordu. Çünkü Cenab-ı Hak onu seviyordu. Sevdiği için de onun gören gözü, işiten kulağı, Yürüyen ayağı, tutan eli, akleden kalbi olmuştu. Hadis-i şerifteki e, sır en yüksek manada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tecelli etmişti. O hadis-i şerifi tekrar hatırlayacak olursak, yani Cenab-ı Hakk'a beraberlik için, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine ermek için, Cenab-ı Hakk'ın rızasına ermek ve hep bu makamda kalabilmek, bu makamda mekin olabilmek, mekan tutabilmek için tabii ki Efendimiz Allah'ın lütfuyla bu makama çıkmıştı ama bizlerin biraz çaba göstermemiz, hatta biraz değil daha fazla, hatta daha fazla değil daha daha fazla çaba göstermemiz ve oralara tırmanmak için de bir bedel ödememiz, gayret olmamız gerektiğini anlatmak üzere şu hadis-i şerife yer vermek istiyorum. Yüce Rabbimiz hadis-i kutsi'de Peygamberimiz naklediyor. Men âdâ li veliyyen fakad âzentuhu bil harp. Kim benim dostuma, veli bir kuluma, Evliyaullah'tan bir kuluma düşmanlık yaparsa, aleyhinde konuşursa, dedikodusunu yaparsa, ona düşmanlık için herhangi bir faaliyete girişirse, ister sözlü olsun, ister fiili olsun, ister yüzüne karşı olsun, ister arkadan gıyaben olsun, benim veli bir kuluma karşı düşmanlık yapan kim olursa olsun, ben ona harp ilan ederim. Onun rakibi benim. Onun karşısında savaşacak olan bizzat benim. Muhterem kardeşlerim, kim Allah ile savaşabilir? Kim Allah ile yaptığı savaşta galip gelebilir? La galibe illallah. Allah hiçbir zaman mağlup olmaz. O devamlı galiptir. Devamlı galiptir Cenab-ı Hak. Onun için aman hiç kimse Cenab-ı Hakk'ın bir velisine böyle ayağına basarak veyahut da boynusunu, boynunu o velinin kılıcına vurmak suretiyle kendi canına olmasın ve haddini bilsin diye söylüyoruz. Böyle bir giriş yapıyor hadis-i kutsi. Sonra da bir kul diyor bana en çok kendisine farz kıldığım ibadetleri yapmak suretiyle ve kendisine haram kıldığım haramlardan, şeylerden uzak durmak suretiyle yaklaşır. Kulu Allah'a yaklaştıran en önemli vazifeler dinimizin farz kıldığı vazifelerdir ve dinimizin haramlarından kaçınmaktır ki haramdan kaçınmak da farzdır. Haramı işlemek haram olduğu gibi haramı işlememek, haramdan uzak durmak da farz-ı ayındır. Gıybet etmek haram olduğu gibi gıybetten uzak durmak da farzdır.
Farzdır. Dolayısıyla kulum bana en çok kendisine farz kıldığım ibadetleri yapmak ve haram kıldığım şeylerden kaçınmak suretiyle yaklaşır. Onların yeri bambaşkadır. Dinde haramların ve farzların yeri bambaşkadır. Hiçbir nafile ibadet onların yerini tutamaz. Burada bir ayrım yapılıyor. Dolayısıyla bir insanın eğer o farzlarda, haramlarda bir gediği eksiği varsa o kişinin Allah'a yaklaşması daha zor tabii. Yani o temellerde demek ki eksiklik var. Henüz binanın temelleri atılmış değil, temel taşları döşenmiş değil. Dolayısıyla bir arıza var demektir. Onu bir an önce tamamlamak lazım. Orada bir eksiklik olmaması lazım. Kulun Rabbine nafilelerle yaklaşabilmesi için haramlar ve farzlar noktasında ki eksikleri tamamlamış olması gerekiyor ki daha rahat yükselebilsin. Geriye dönmesin. Bir efendim böyle biraz yükselmişken tekrar düşüşler yaşanmasın. İkinci olarak peki nafileler ne olacak? Bu ibadetlerin bir anlamı yok mu? Bir değeri yok mu? Hani bizdeki e, maalesef bizdeki algı biraz öyle oluşmuş. Nafile. Yani dindeki nafileleri biz normal günlük konuşmamızdaki nafileleri karıştırıyoruz muhterem dinleyenlerim. Yani nafile boşuna demek. Halbuki nevafil dediğimiz, sünen dediğimiz şeyler din açısından baktığımız zaman bunlar boşuna olan şeyler değil. Ne kadar önemli olduğunu şimdi izah edecek hadis-i şerif. Ee, bendeniz de onu size aktarmaya çalışacağım. Nafile boş değil, çok önemli. Kulum diyor o farzları yapmak, haramların kaçınmanın ötesinde nafile ibadetler yapmaya devam ettikçe bana yaklaşmaya devam eder. Namazın sünnetlerini kıldı mı daha fazla yaklaşır. Nafile oruç tuttu mu yaklaşır. Nafile, zikir, Kur'an tilaveti, diğer ibadetler yaptıkça yaklaşır. Farz olan zekatın ötesinde nafile diyeceğimiz sadakalar verdikçe, infak ettikçe yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Yaklaşım devam eder. Yani yaptığı her ibadet, her nafile ibadet kulu mutlaka bulunduğu yerden bir adım daha Allah'a doğru yaklaştırır. Peki kul Allah'a yaklaşınca, nafileleri yapmak suretiyle yaklaşınca ne olacak, ne elde edecek? Cenab-ı Hak buyuruyor ki hatta uhubbehu, ben onu diyor severim. Feize ahbabtuhu, peki sevdiğimiz Rabbimiz bizi sevdiğinde ne olacak? Feize ahbabtuhu kuntu sem'ahu lezi yesma'u bi. Onu seversem eğer onun işiten kulağı ben olurum. Kulum benimle duyar. Yani benim rızama o uygun olan şeyi dinler, rızama uygun olmayan şeylerden uzak durur. O kulak Benim kulağı olduğum kişinin kulağı kesinlikle Allah'ın haram kıldığı, mekruh kıldığı sözleri, sazları, cazları, şarkıları, türküleri veyahut da diğer efendim yalan dolan gıybet sözlerini duymaz. Ben korurum, o da kendini korur. Ve basarahullezî yabsuru bi, onun gören gözü olurum, benimle görür. Bakmaz. Allah'ın haram kıldığı bir şeye kesinlikle bakmaz. Cenab-ı Hakk'ın gözü olduğu bir kol, kul kesinlikle harama bakmaz. Bakmaz. Ve lisanehullezî yetekellemu bi, onun dili olurum, benimle konuşur. O, o dilden benim rızama aykırı bir şey çıkmaz. Hepsi benim rızama uygun şeylerdir. Onun tutan eli olurum, onun yürüyen ayağı olurum, onun düşünen kalbi olurum diyor hadis-i şerifte. Ve bu şekilde devam ediyor hadis-i şerif. Dolayısıyla işte nafile ibadetlerin kişiyi ne hale getirdiği. Bu hadis-i şeriften şunu çıkarabiliriz. E, kişi sadece farzları yapmak ve haramlardan kaçınmak suretiyle Müslüman olabilir ama Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine eremez. Cenab-ı Hakk'ın rızasına eremez. Yüksek dereceleri elde edemez. Edemez. Yüksek dereceleri elde etmek için Cenab-ı Hakk'a kurbiyet kesbetmesi ve cennette daha yüksek dereceler elde etmesi için mutlaka dinin farzının ötesinde nafile ibadetlerini de yerine getirmeye gayretli olması gerekiyor ki mürşidi, mürşitlerimizden alim, fazıl İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki bir insan tasavvuf yolunda, yani Allah'a yolculuk, seyri sülük ve Allah'a yaklaşma yolunda Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini farz gibi telakki edip de yapmadıkça o kulun terakkisi olmaz. O kulun Allah'a yaklaşması gerçekleşmez ve zorlaşır diye buyuruyor. Şimdi kıymetli dinleyenlerim, bunu, bu hadis-i şerifi şöyle bir misalle örneklendirirsek daha iyi anlamış oluruz. Ve piyasadaki bu sünnet nafile düşmanlarına karşı da nasıl cevap vereceğimizi biliriz. En azından kendi içimizdeki bir kısım e, vesveselere, gizli konuşmalara da cevap vermiş oluruz. Ve bizi Allah yoluna alıkoyacak şeytani düşüncelere de mücadele ederiz. Ve e, hiç hızımızı kesmeden Allah'a kulluk yoluna devam ederiz. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bu ayet-i şerifteki benim farz kıldığım, haram kıldığım şeyler buyurduğu teşbihata olmaz. Tıpkı bir ülkede, mesela bizim ülkemizde, Türkiye'de mecburi eğitim gibi. Şimdi mecburi eğitim on iki yıla çıkarıldı. Daha önce dört yıldı. dört artı dört artı dört diye on ikiye çıkarıldı. Bu mecburi eğitim dört yıl olabilir, sekiz olabilir, beş olabilir, on olabilir, fark etmez. Devletlere göre bu mecburi eğitim Değişebilir. Önemli değil, rakam önemli değil. Şimdi bir insan diyelim Türkiye şartlarında diyor ki ben diyor ancak bu ülkede e, devletimizin mecburi tutmuş olduğu eğitimi alırım. Onun dışında resmi olarak ben eğitim yapmam. Uğraşamam. Uğraşma vaktim de yok. Uğraşacak halim de yok. Çok da efendim istemiyorum diyor bir insan. Ama diyor ki ben diyor bir e, okulda öğretmen olmak istiyorum. Veya bir üniversitede öğretim üyesi olmak istiyorum. Veya bir dekan, bir rektör olmak istiyorum. Veya daha böyle diyelim ki üniversite mezunu olma, master doktora bitirmeyi şart koşan diyelim ki yüksek rütbelerde memur olmak istiyorum diyor. O kişinin öyle bir arzuda bulunması boş bir arzudur. Çünkü bu zaruri eğitimle o kadar yüksek makamlara çıkmayacağını o da biliyor. O da biliyor. O istediği makamlara çıkması için zaruri eğitimin ötesinde, mecburi eğitimin ötesinde daha farklı bir eğitim, öğretime ihtiyacı olduğunu o da biliyor. Onu almadığı sürece kimse onu ne öğretmen yapar, artık ne imam yapar, ne öğretim üyesi yapar, ne de başka böyle yüksek rütbeli bir memur yapmaz. Bugün artık ülkemizde bile üniversite mezunu olmayan insanların iş bulması ne kadar zorlaşıyor. Günden güne üniversite mezunları artıyor, lise mezunlarına iş bulma daha da zorlaşıyor ilahirihi. Tıpkı bunun gibi eğer bir insan vali olacağım diyorsa, eğer bir insan kaymakam olacağım diyorsa, eğer bir insan dekan, bakan, rektör olacağım diyorsa, yani olur ya olmaz fark etmez. Sadece misal olsun diye anlatıyorum. O zaman bu insanın devletin mecbur tuttuğu eğitimin, öğretimin ötesinde kendini o makamlara ulaştıracak, o makamlara ulaşmak için yapılacak imtihanları geçebilecek ilave, yani o nafilenin karşılığı diyebiliriz buna, ilave eğitimler alması, okunması, okunmasını devam ettirmesi, master'ın doktorasını yapması ilahirihi gerekir. Muhterem dinleyenlerim, biz şimdi dünya işlerinde, dünya ticaretinde, dünya makam mevkilerinde bunun zararı olduğunu biliyor ve ona göre davranıyoruz. Hiç kimse, aklı başında hiç kimse benim bu söylediğim şeyi inkar edemez. Hoca yanlış, yanlış konuşuyor diyemez. Çünkü bu realitedir. Hayatın ta kendisidir. Ben diyorum ki ben ODTÜ, pardon, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde işte efendim kardiyoloji e, anabilim dalının başkanı olmak istiyorum.
Ömer Çelik olarak beni oraya tayin etsinler diye. Veyahut da torpil falan yapmak istiyorum böyle. Ben e, ağzımla kuş tutsam, göklere çıksam, hangi yere başvurursam, vuracak olursam, vursam, kesinlikle hiç kimse beni şu ilmimle, şu efendim e, tecrübemle, şu elimdeki diplomalarla beni işte efendim Cerrahpaşa, kardiyoloji başkanı, profesör yapmazlar. Kimi yaparlar peki? Oradaki o eğitim almış olan insanları, onun yolunda olanları yaparlar. Kıymetli dinleyenlerim, işte tıpkı bunun gibi e, yani kulun Allah'a yaklaşması, Allah'ın sevgili bir kulu olması, Cenab-ı Hakk'ın onu sevmesi, tıpkı Efendimiz'in tecelli ettiği gibi kulun Rabbine her an beraber olması, bütün bunların gerçekleşmesi ve Cenab-ı Hakk'ın o kulunu daha böyle manevi, dini yüksek makamlara çıkarması ve cennette de daha yüksek makama çıkarması için de böyle farzlara ilaveten daha yapacağımız çok ibadetler, gayretler söz konusu olmaktadır, oluyor. Bunu da böyle bilmemiz lazım. İşte birinci cümlemizde söylemiş olduğumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her anını Rabbi ile beraberlik şuur içinde geçirirdi derken de Efendimizin bütün makamları geçtiğini ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbet ve en sevgili kul olma makamına çıktığını ve bu şekilde bu halin onda gerçekleştiğini ifade etmiş oldum. Bu bakımdan Cenab-ı Hak e, Efendimiz Aleyhisselam Allah'ı en çok bilen ve tanıyan, aynı zamanda ondan en çok korkan ve onun azametini en iyi idrak eden bir e, peygamberdi. Bu sebeple ibadetleri ve duaları hep yakarış halindeydi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ene a'lemukum billahi ve etkakum. Ben e, sizin içinizde Allah'ı en çok tanıyan ve Allah'tan en çok korkan, takvası en yüksek olan kişi benim. Yani la fahra tabi, bir övme maksadı değil, bir gerçeği ifade etmek maksadında. Dolayısıyla böyle olduğu için de ne kadar çok tanırsa o kadar Cenab-ı Hakk'a yakarışı fazla. Mesela bir insan bir ormanda giderken, giderken, ormanda giderken, ıssız bir ormanda giderken orada neden Allah'a sığınır? Der ki ya Rabbi karşıma bir ayı çıkmasın. Karşıma bir aslan çıkmasın. Ya Rabbi beni koru. Niye peki o aslandan, kaplandan Allah'a sığınır? Çünkü biliyor. Aslanı biliyor, kaplanı biliyor. Yakaladıkları zaman ne hale geleceğini biliyor. Bildiği için de Cenab-ı Hakk'a ona sığınıyor. Bilmese bir çocuk yürüse diyelim ormanda sığınmaz. Şimdi Allah'a sığınıyoruz. Diyoruz ya Rabbi bu ölümcül kötü hastalıklar Allah muhafaza eylesin. Ya Rabbi diyoruz beni, sevdiklerimi, ailemi, dostlarımı, bütün ümmeti Muhammed'i böyle çaresiz hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi diyoruz. Yakarıyoruz Allah Teala. Niye yakarıyoruz?
Çünkü artık onun e, çaresiz olduğunu, o hastalığa tutulan insanın e, öleceğini, yani dünya hayatının sona ereceğini biliyoruz, korkuyoruz tabi. Dolayısıyla yani dünya hayatında bile neyi çok tanıyorsak ona göre ya onu seviyoruz veyahut ondan korkuyoruz ve Allah'a sığınıyoruz. İşte bir kul Efendimiz Aleyhisselam gibi Cenab-ı Hakk'ı tanırsa, daha fazla tanırsa tabii ki ona olan yakarışı da daha fazla efendim e, olur ve daha çok Cenab-ı Hakk'a yakarır. Bununla ilgili bir örnekle e, bugünkü programı tamamlamak istiyorum. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbim putlar insanlardan birçoğunun sapmasına sebep oldular. Şimdi kim bana uyarsa o bendendir. Bir ayet-i kerimeyi e, okuyor. İkincisi de İsa Aleyhisselam'ın eğer kendilerine azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz sen izzet ve hikmet sahibisin duasını e, okudu. Akabinde ellerini kaldırdı ve Allah'ım ümmetimi koru, ümmetime merhamet et diye yalvararak ağladı. Bu şekilde efendim ağlamaya devam etti. Hatta rivayette sabaha kadar bu şekilde yakarış devam etti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, ey Cebrail, Rabbin her şeyi daha iyi bilir ya, git Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem niçin ağladığını sor buyurdu. Cebrail aleyhisselam geldi. Resulullah Efendimiz ona ümmet için duyduğu endişeden dolayı ağladığını söyledi. Cebrail'in dönüp durumu haber vermesi üzerine Allah Teala, ey Cebrail, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a git ve ona ümmetin konusunda seni razı edeceğiz ve seni asla üzmeyeceğiz. Müjdemizi ulaştır buyurdu. Müslim İman üç yüz kırk sekizinci hadis-i şerifte. Dolayısıyla bu Efendimizin yakarmalarından sadece bir yakarış ve Cenab-ı Hak'tan kendisine duasının kabul olduğu ve ümmetini koruyacağı noktasında bir müjde gelmeden de Efendimiz ne yapıyor? Secdeden kalkmıyor ve duasını devam ettiriyor. Cenab-ı Hak inşallah bizlere de tıpkı Efendimiz Aleyhisselam gibi e, böyle marifetullah'ta mesafe alabilmeyi, gönlümüzde Allah'ın marifetinin, muhabbetinin tecelli etmesini, ihlaslı kullar olabilmemizi ve Efendimiz gibi ve e, Zekeriya Aleyhisselam'ın örneğinde olduğu gibi gizli gizli yakara yakara Cenab-ı Hakk'a yalvarıp dualarımızı Cenab-ı Hakk'ın huzuruna ulaştırabilmeyi ve duası makbul olan kullar olabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere lütfeylesin.